Arkadaşlar, Özel Kural Okulları YouTube sayfamıza hoş geldiniz. Ben Türk Dili ve Edebiyatı Öğretmeni İmran Hoca. Bugün sizinle on ikinci sınıfın birinci ünitesine beraber bakacağız. Tabii ilk ünitede neler var, bizi neler bekliyor, öncelikle ona bakalım. Arkadaşlar, ilk ünitemizin konu başlıklarını şöyle belirledim. Edebiyat felsefe ilişkisi, edebiyat psikoloji, psikiyatri ilişkisi, dilin tarihi süreç içerisindeki değişimini etkileyen sebepler ve başlangıçtan günümüze Türkçe sözlükler. Dediğim gibi arkadaşlar, ilk ünitemizde bu konu başlıkları yer almaktadır ama ben bugün sizinle edebiyat felsefe ilişkisi, edebiyat psikoloji, psikiyatri ilişkisini işleyeceğim. Şimdi biliyorsunuz ki arkadaşlar, güzel sanat dallarından biri olan edebiyatın asıl konusu insandır. Bu nedenle insana dair olan her şeyi edebiyatta bulmanız mümkündür. Dolayısıyla edebiyat yine insanı ilgilendiren diğer bilim dallarından da yararlanmıştır. Peki bu bilim dalları hangileri oluyor? Tarih oluyor, coğrafya oluyor, felsefe oluyor, sosyoloji oluyor, psikoloji oluyor. Bunlar gibi birçok bilim dalıyla edebiyat ilgilenmiştir. Edebiyatın ilişki içerisinde olduğu bilim dallarından birisi de felsefedir. Tabii edebiyat felsefe ilişkisine geçmeden önce edebiyat ne oluyor? Felsefe ne oluyor? Onları bilmek gerekiyor. Arkadaşlar, öncelikle edebiyatla başlayalım. Edebiyat duyguların, düşüncelerin, hayallerin dil aracılığıyla estetik bir zevk içerisinde aktarılması sanatına deniliyor. Peki felsefe nedir? Felsefe de arkadaşlar insan yaşamını, dünyayı insan aklıyla açıklamaya çalışan bir bilim dalı olarak biliniyor. Daha bilimsel bir dille söyleyecek olursak, var olanların varlığı kaynağı anlamına gelmektedir ve bu varlıkların nedeni üzerine düşünme, bilginin bilimsel olarak araştırılması sanatına biz felsefe diyoruz. Arkadaşlar, edebiyatın da felsefenin de temelinde ilk olarak insan yer almaktadır. Şimdi edebiyat felsefe ilişkisine geçelim. İkisinin ortak noktaları nelerdir? Onları açıklayalım. Felsefe bilimi düşünmeye ve sorgulanmaya denir demişiz. Felsefe bilimi arkadaşlar düşünmeyi ve sorgulanmayı gerektirir. Yani size sorup sizi düşündürüp ve sorgulamanızı ister. E, edebi metinler de sorgular ve düşündürür. Arkadaşlar işte bu yönüyle edebiyat da felsefe de düşüncede birleşiyor. Her ikisi de aslında insanı ve insanlığı ilgilendiren konuları ve problemleri ele alır. O yüzden arkadaşlar bu açıdan da ortak bir paydada, ortak bir noktada buluşuyor diyebiliriz. Bununla birlikte eserler yazılırken belli anlayışlardan, belli akımlardan yararlanılır. Bu edebi akımların ortaya çıkmasını sağlayan etkenlerden bir tanesi de o dönemlerdeki felsefi bakış açısıdır. O yüzden edebiyata yön veren edebi akımların çıkışında felsefe etkilidir. Bu anlamda demek oluyor ki felsefe edebiyatı etkiler. Yine arkadaşlar Edebiyat da felsefede bireysel bir çabanın ürünüdür demişiz. Bu da arkadaşlar her ikisinde de hayal gücünün olduğunu e, gösteriyor bize. İkisinde hayal gücü vardır ancak felsefenin hayal gücü soyuttur, bunu unutmayın. Bir başka özelliğimiz ise arkadaşlar edebiyat ile felsefenin ortak paydası dildir demişiz. Arkadaşlar evet ikisinin ortak paydası dildir ancak şunu da unutmayalım ki ikisinin dile yüklediği anlam başkadır. O zaman genel olarak şunu söyleyebilir miyiz? Kimi edebiyatçılar eserlerinde felsefeyi, kimi felsefeciler de eserlerinde edebiyatı kullanmışlardır. Şimdi geldik edebiyat, psikoloji, psikiyatri ilişkisine. Tabii edebiyat, psikoloji, psikiyatri ilişkisine geçmeden önce psikoloji ne oluyor onu bilmemiz gerekiyor. Edebiyatın tanımını zaten demin yaptık. Tekrar yapmaya gerek yok. Psikoloji nedir onu söyleyelim. Arkadaşlar psikoloji ruh bilimi demektir. Bir bireyi, bir topluluğu belirleyen, yönlendiren düşünme, duygulanma, davranış biçimlerinin tümüne psikoloji diyoruz. Arkadaşlar edebi eserlerde kişilerin psikolojik durumları veri olarak kullanılır demişiz. Edebi eserlerde arkadaşlar kişilerin psikolojik durumları veri olarak kullanılır. Evet, bu demek oluyor ki bunları anlatırken bizim için bunlar kahramanları anlayabilmemiz, tanıyabilmemiz için bir veridir. Kısacası arkadaşlar onları tanıyabilmemiz için, anlayabilmemiz için bunlar bir araç olarak kullanılır. Şunu söyleyebiliriz kısacası, kişinin kimliğidir diyebiliriz. Kimliğidir. O zaman edebiyatta sanatçılar eserlerindeki kişilerin ruhsal durumlarını daha iyi anlayabilmek için psikoloji ve psikiyatri biliminden yararlanmışlardır. Arkadaşlar her iki bilim de insanı yaşadığı çevreyle birlikte ele alır ve onun davranışlarına yön veren bilinçaltı süreçlerini ortaya çıkarmaya başlar. Peki bu bilinçaltı ne demektir ona değinelim. Arkadaşlar aslında bizler için önemli olan ya da önemsiz olan fakat o an için bastırdığımız duyumların ve bu duyumların zayıf durumdayken ortaya çıktığı ortama ben bilinçaltı diyorum. Şöyle ifade edelim arkadaşlar. Yani hayatımızda hiç görmediğimizi sandığımız birini rüyamızda görmüşüzdür. Aslında onu önceden görmüşüzdür ya da düşünmüşüzdür ve aklımızda öyle kalmıştır. İşte beyin o esnada onu kayıt eder ve bilinçaltına atar. Rüyada görmemizin sebebi işte bilinçaltında yatıyor olmasıdır. Bu durum her yeni öğrendiğimiz bir şeyler için de geçerlidir. Mesela araba kullanmak gibi, mesela tenis oynamak gibi, ezber yapmak gibi ya da merdivenden inerken her adımda her adımda hangi ayağımızı önceden atacağımızı öğrenmiş olabileceğimiz gibi. İşte arkadaşlar bunlar öğrenildikten sonra bilinçaltı bunları kaydeder ve zamanı gelince ortaya çıkarır.
Arkadaşlar bilinçaltını bir hafıza bankası gibi ya da bir, bir, bir bilgisayar gibi düşünebilirsiniz. O zaman bu maddemizi tekrar okumamızda fayda var. Her iki bilim de insanın yaşadığı çevreyle, çevreyle birlikte ele alır. Onun davranışlarına yön veren bilinçaltı süreçlerini ortaya çıkarmaya çalışır. Şunu da belirtelim unutmadan arkadaşlar. Türk Edebiyatı'ndaki ilk psikolojik romanı Mehmet Rauf'a ait olan Eylül kitabıdır. Yine başka bir önemli psikolojik eserimiz de Peyami Safa'ya ait olan dokuzuncu Hariciye Koğuşu'dur. Bu da arkadaşlar bireyin iç dünyasını ele aldığı için Türk Edebiyatı'nda önemli bir eser haline gelmiştir. Bu eserler arkadaşlar psikoloji biliminden çok yararlanmıştır. Evet arkadaşlar, edebiyat, felsefe, edebiyat, psikoloji, psikiyatri ilişkimizi bugün anlattık, sonuna geldik arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.